Hepinize tekrardan merhaba. Bu videoda size 1 milyon indirmeye sahip harika bir uygulamadan bahsedeceğim. Bu uygulama ile oldukça yüksek miktarlarda para kazanabiliyorsunuz. Hindistan uygulaması ki Hindistanlıların uygulamaları genelde çok kazançlı oluyor arkadaşlar. Bu bilgilere de dikkat edin. Size kanalımda her zaman önemli bilgiler vermeye devam ediyorum. Burada en önemli olan püf nokta, genelde yabancıların uygulamalarını deniyoruz, biz kullanıyoruz. Ama Hindistanlıların çıkardığı uygulamalar bize her zaman daha çok para veriyor ve ödeme konusunda sıkıntı çıkartmıyor. Yorumlarda da görüyorsunuz, oldukça güzel yorumları mevcut ve 1 milyon indirmeye sahip. Bir sıkıntısı olsa zaten Play Store uygulamayı silerdi. Peki nasıl para kazanacağız? Ödemeyi nasıl çekeceğiz? Neler yapacağız? Yükle butonuna bastık ve şu anda uygulamamız yükleniyor. Uygulamanın adı Player Earn Money Cash. Uygulamayı videonun açıklamasında paylaşmayacağım. Play Store'da aratıp bulabilirsiniz arkadaşlar. Zaten simgesini de görüyorsunuz. Uygulamamız yüklendi. Bu arada videoyu beğenip kanala abone olmayı sakın unutmayın. Yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Aç butonuna bastık ve uygulamamız şu anda açılıyor. Uygulamamız açıldı. Şu anda ana ekrandayız arkadaşlar. Oldukça fazla sayıda görev yapabileceğiniz, anket doldurabileceğiniz, oyun oynayabileceğiniz ve video izleyerek para kazanabileceğiniz birçok seçenek var. Günlük kuponlar var. Ve ödeme kanıtlarını siz gördüğünüz gibi her ödeme alan kişiyi kendi sayfalarında paylaşıyorlar ve listesini tutuyorlar arkadaşlar. Buradan siz de ödeme aldığınız zaman bu listeye ekleniyorsunuz. Tabi mail adresiniz gizleniyor. Gördüğünüz gibi tarihleriyle hangi gün kim ne kadar ödeme almış bu ekranda gözüküyor. O yüzden gayet güvenilir, güzel bir uygulama. Ödeme aldığı tutarları da görüyorsunuz. 200 dolar, 200 dolar ödeme alan kişiler var. Kimler ne ödeme almış burada gözüküyor arkadaşlar. Ödeme talebinden sonra ödemelerini alan kişiler bunlar. Yine 5 dolar, 5 dolar kazananlar var. Bu şekilde görüyorsunuz ekranda zaten. Onun dışında daha önceki ödeme alan kişileri de önceki aylarda görebiliyorsunuz buradan. Bazı ayları yayınlamışlar. Her ödeme alan kişinin listesini tutuyorlar. Otomatik yayınlıyorlar. O yüzden gayet güvenilir bir uygulama arkadaşlar. Ben size tavsiye ediyorum bu uygulamayı. Onun dışında gördüğünüz gibi burada Play Games Most Popular diye çizmiş. Oyun oynayarak para kazan uygulaması. Equip dedik ve devam ediyoruz arkadaşlar şu anda. İzin veriyorsunuz ve oyunlar üzerinden para kazanmaya başlıyorsunuz. Get More Apps deyip Equip dediğiniz zaman izin verdikten sonra oyunlar listeniz olarak karşınıza çıkıyor. Ben şu an başka bir para kazanma uygulamasına zaten izin vermiş olduğum için o uygulamanın içindeki uygulamaları, oyun uygulaması gibi uygulamaları yükleyerek para kazandığım için şu anda izin vermedim. Gene New Quick Task var. Anket doldurarak, görev yaparak para kazanabiliyorsunuz.
Ve uygulamalar karşımıza çıktı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mesela BTC Türk Pro uygulamasını yükleyip 15.000 coin kazanabiliyorsunuz. Mobil Deniz uygulamasını yükleyip 50.000 coin kazanabiliyorsunuz. Bir sürü uygulama var burada arkadaşlar. Bir tane iki tane yok. Genelde para kazanma uygulamalarındaki görevler çok az olabiliyor veya bitebiliyor. Para kazanma uygulamaları azalabiliyor. Bunda öyle bir şey yok. Sınırsız sayıda. Yani sürekli kullanabiliyorsunuz. Zaten uygulama yükledikten sonra buradan Reward Status butonundan da takip edebiliyorsunuz. Geri geldim şu anda. Süper görevler yazıyor arkadaşlar burada. Anketleri aç, profilini tamamla diyor. Başla butonuna basıp çok basit anket sorularını doldurarak da para kazanabiliyorsunuz. Anket doldurarak. Oldukça güzel bir uygulama. Türkçeyi buradan değiştirebiliyorsunuz. Anketler bittikten sonra ne yapacağız derseniz taktik şu: buradan İngilizceyi seçin mesela. İngilizce devam edin arkadaşlar. Biz şimdilik Türkçe devam edelim. Bu sefer İngilizce anketler gelmeye başlıyor. Anketleri sallasanız yeter. Doğru anket soruları cevap vermek zorunda değilsiniz. Gene günlük sorulara cevap vererek de para kazanabiliyorsunuz bu buton üzerinden. Çok fazla kazanç yöntemi mevcut. Yorumlarda da belirtmişler zaten arkadaşlar. Daily Coupons butonuna basıp günlük kupon üzerinden de kazanç sağlayabiliyorsunuz. Kendi kuponunuzu girip. Gördüğünüz gibi sağ üst köşede benim şu anda 25.000 coin'im mevcut. 25.000 coin kazanmışım. Yine Telegram kanallarına buradan bağlanıp kupon alıp bu kuponu buraya kodu girip kupon üzerinden de para kazanabiliyorsunuz. Puan kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Peki ödememizi nasıl alacağız? Ve ne zaman yatırıyorlar? Hepsini göstereceğim. İleri sarmadan izlemeye devam edin. Bu videoya 200 yorum ve 200 beğeni gelirse oldukça kaliteli bir uygulama tanıtacağım arkadaşlar. Her videomda da söylüyorum zaten. Buradan Invite Friend butonuna basıp arkadaşlarınızla da sorunsuz bir şekilde uygulamayı paylaşabiliyorsunuz. Gene withdraw deyip ödememizi alabiliyoruz. Peki ödemeyi nasıl çekiyoruz? Alt köşedeki butondan withdraw butonuna basıp ödeme çekme sayfasına geldik şu anda. Gördüğünüz gibi PayPal üzerinden çekim yapabiliyoruz arkadaşlar. 250.000 coin'imiz olduğunda 2 dolar, 450.000 olduğunda 5 dolar kazanıyoruz. Ama coin kazanmak oldukça basit. Yani binli rakamlar olduğuna bakmayın. Zaten bir görev yaptığınızda size 1000 puan, 5000 puan, 10.000 puan, 50.000 puan gibi puanlar verebiliyor. Tutarları da burada yazıyor. Çekim yapacağınız zaman withdraw butonuna basıyorsunuz. Peki PayPal üzerinden Türkiye'den çekim nasıl yapacağız? Bunu da birazdan açıklayacağım. İleri sarmadan izlemeye devam edin. Bu arada History butonuna basıp Şu ana kadar bütün kazançlarınızı buradan listeleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Uygulama yükleme görevi yapıp kazandığınız paraları da buradan seyredebiliyorsunuz. Böyle de bir avantajı var. Onun dışında dediğim gibi withdraw butonuna basıp çekim yapacağız şimdi. Bunu nasıl yapacağız? Kaç para çekmek istiyorsanız onun yanındaki withdraw butonuna basıyorsunuz arkadaşlar. Ve hesap karşımıza çıkıyor. PayPal üzerinden nasıl çekecektik? Reon.net ve VM aracı gibi siteler mevcut. Bu iki siteden birine girip PayPal komisyon üzerinden çevirme işlemi yapan kişiler var. O kişileri bulup çevirme yaparak PayPal paranızı Papara hesabınıza veya ininal hesabınıza aktarabiliyorsunuz. Bu şekilde kazanç sağlayabiliyorsunuz. Reon'da komisyon üzerinden çekim yapan, para gönderen, sizin hesabınıza para yollayacak olan kişileri bulabilmek çok kolay. Siteye girdikten sonra komisyon üzerinden para gönderme kategorisine bağlanıyorsunuz. Orada zaten bir kişi değil birçok kişi var. Diyelim ki siz buradan withdraw butonuna bastınız, çekim yapacağınız. Bulduğunuz kişinin PayPal hesabını yazıyorsunuz, gönder butonuna basıyorsunuz ve orada kendisine gelen mesela 50 doların 5 dolarını kendi cebine koyup 45 dolarını da sizin Papara hesabınıza gönderiyor. Yani bu şekilde PayPal üzerinden para kazanabiliyorsunuz. Kazandığınız paraları çekebiliyorsunuz komisyoncu kişiler sayesinde. Bu taktik ile birçok uygulama üzerinden para çekebilirsiniz. Bazı uygulamalar var mesela çok para kazandırıyor ama PayPal kullandığı için çekemiyordunuz. Kullanmak istemiyordunuz ama bu taktikte çekebiliyorsunuz. Belli bir süre sonra zaten bu kişilerle anlaştığınız zaman her zaman ona gönderiyorsunuz. O da size gönderiyor. Güven konusunda da sıkıntınız olmasın. Gayet güvenilir bir site. Bu arada PayPal üzerinden para çekme olayını önceki videoma 300 beğeni ve 300 yorum gelirse anlatacağımı söylemiştim daha önceki bir videomda. Ve o video beğeni ve yorum geldiğinden dolayı şu anda gördüğünüz gibi açıkladım arkadaşlar. Bu videoya da 300 beğeni ve 300 yorum gelirse eğer, iyi veya kötü yorumlar gelirse gene size mükemmel bir para kazanma uygulamasını tanıtacağım. Üstelik Papara, ininal gibi hesaplardan da çekim yapabiliyor olacaksınız ve yüksek oranlarda para kazanmanızı sağlayan bir uygulamayı tanıtacağım. O yüzden bu videoyu beğenip aşağıya yorum yapmanızı tavsiye ederim. O paylaşacağım videoyu da kaçırmamak için bu kanala abone olup tüm bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Gene home deyip ana sayfaya geliyorsunuz. Yukarıdakiler, en yukarıdakiler reklam. Onlara tıklamanıza gerek yok. Bunlara tıklayıp bir şeyler yapmayın arkadaşlar. Ama ortadakilere basarak para kazanabiliyorsunuz. Aklınıza takılan sorular olursa Telegram kanalımdan da bana ulaşabilirsiniz. Yorum yaparsanız yorumlarda cevap veriyorum gördüğünüz gibi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.